Özdeş ışık kaynakları, özdeş odalar ve büyüklükleri farklı K L masaları ile oluşturulan sistemler şekil birde, şekil ikideki gibidir. R lambası masaya P lambasından daha yakın olup K masası L masasından büyüktür. Grafiklerinden hangileri doğru çizilmiş olabilir? Lambalar masanın orta noktasının üzerindedir. Aydınlanma şiddeti grafiği masanın orta noktası için çizilmiştir. Burada bilmemiz gereken, bakın masanın ve e, K masasının ve L masasının boyutlarını bilmiyoruz. Bu nedenle masa boyutlarını bilmediğimiz için K masasındaki ışık akısı fi K küçüktür fi L olabilir. K masasındaki ışık akısı L masasına eşit olabilir. K masasındaki ışık akısı L masasından büyük olabilir. Bunlar olabilir. Çünkü ne kadar akı düştüğünü bilemiyorum. Boyutları bilemediğim için bunlar olabilir. E zaten soruda bize olabilir'i soruyor. O zaman bir de olabilir, üç de olabilir. Bu masalar, bakın R lambası L masasına daha yakın. Yani şuradaki uzunluk D R olarak yazarsam, şuradaki uzunluğu da D K olarak ya da D P olarak yazarsam, bakın D P olarak yazıyorum. Burada D P'nin D R'den büyük olduğunu biliyorum. Peki aydınlanma şiddeti E ile gösterilir ve kaynağın ışık şiddetinin uzaklığın karesi oranıyla bulunur. O zaman biz K masasındaki aydınlanmayı I bölü D P'nin karesi olarak, peki L masasındaki aydınlanmayı da I bölü D R'nin karesi olarak yazarsak, P R'den büyük olduğu için K'daki aydınlanma şiddeti L'den küçük olur mu? O zaman ikinci grafikte doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir.